yetmiş üçüncü uygulamayı yapıyoruz. Bu uygulamada da yine önce iki boyutlu bir profil çizip bu profili extrude komutuyla uzatarak bu katı modeli oluşturacağız. Line komutuyla profil çizmeye başlıyoruz. Sola doğru on beş birim, aşağı kırk birim, sağa doğru on birim, yukarı doğru yine on birim, sağa doğru otuz birim, aşağı on, sağa on ve yukarı doğru kırk çiziyoruz. Sola doğru tekrar on beş ve line komutunu bitirelim. Şimdi yay komutuyla başlangıç noktası, bitiş noktası ve yarıçapı bilinen yay çizeceğiz. Arc komutunu çalıştırıyoruz. Başlangıç noktamız burası. Bitiş noktasını seçmek için E yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Ve bitiş noktasını seçiyoruz. Radius seçeneği için R yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Yarıçap resimdeki ölçülere göre ondur. on yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Bu yayı da çizdik. Şimdi Polyline Edit komutuyla bu kapalı şeklimizi bileşik çizgiler haline getireceğiz. Pedit komutunu çalıştırıyoruz. Join seçeneğini seçeceğiz. Bu çizgilerin hepsini seçiyoruz. Şu anda bunu bileşik çizgi haline getirdik. Artık extrude komutuyla bunu uzatabiliriz. Resimdeki ölçülere göre bunu altmış birim uzatmamız gerekir. İstersek iki boyutlu bakarken de uzatabiliriz. Ama üç boyutlu bakarken ne yaptığımızı daha net görebiliriz. O yüzden izometrik bakışlardan birisini seçiyoruz. View araç çubuğundan. Şimdi extrude komutunu çalıştıralım ve uzatacağımız bu profili seçip Enter tuşuna basalım. Komut satırında yükseklik isteniyor. Resimdeki ölçülere göre altmış birim yükseltmemiz lazım. altmış yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Herhangi bir eğim olmayacak. Burayı Enter'la geçiyoruz. Gördüğünüz gibi bu katı modelimiz bu şekilde extrude komutuyla uzatılarak oluşturulmuş oldu. Hide komutunu uygulayarak arkadaki yüzeyleri yok edebiliriz. Daha sonra öğreneceğimiz üç D Operation komutlarından Rotate komutuyla bu katı modelimizi istediğimiz gibi çevirip yerleştirebiliriz.
Şimdi de aynı sayfadaki uygulama yetmiş dördü yapalım. Yine extrude komutunu kullanarak yapacağız bunu. Bu sefer polyline komutuyla profilimizi çizelim. Polyline komutunu çalıştırıyoruz. Başlangıç noktası burası. Aşağı doğru on çiziyoruz. Sağa doğru otuz beş, yukarı doğru sekiz, sağa doğru on beş, aşağı doğru tekrar sekiz, sağa doğru on, yukarı doğru otuz ve bu noktayla birleştiriyoruz en son noktamızı ve komuttan çıkmak için Enter tuşuna basıyoruz. Şu anda bu bileşik çizgi olduğu için artık polyline edit komutunu kullanmaya gerek yok. Extrude komutunu çalıştıralım ve bu profilimizi seçelim. Yükseklik olarak resimdeki ölçülere göre otuz yazıp Enter tuşuna basalım. Tekrar sıfır kabul etmek için Enter tuşuna basalım. Uzatma işlemini yaptık. üç boyutlu olarak bakalım bu çizimimize. Gördüğünüz gibi resimdeki ölçülere göre bu şekilde katı modelimizi oluşturduk. İstersek hide komutunu uygulayarak arkadaki yüzeylerin görünmemesini sağlayabiliriz.